Merhaba, şu an İzkaline'ın on beşinci katında net yüz yetmiş, brütte iki yüz dört metrekare olan kiralık ofisimizdeyiz. Kiralık ofisimiz gördüğünüz üzere na tamam şekilde kiralanıyor. Siz kendiniz kendi ihtiyacınıza göre ofisi dizayn ediyorsunuz. Ofisimizi şöyle geniş olarak bir üç yüz altmış derece görelim öncelikli olarak. Gördüğünüz gibi komple deniz manzarasına sahip bir ofis. Ee, buradaki ofisinlerin en önemli özelliklerinden biri balkon. Ofisimizin ve diğer birçok ofisin de balkonu mevcut. Peki balkon neden önemli? Şimdi size bu konuda bilgi vereceğim ama öncelikli olarak balkon manzaramıza bir bakalım isterseniz. Şöyle bir geniş açı balkon manzaramızı görelim. Evet. Evet, son derece geniş ve uzunlamasına ofisin boydan boya kaplayan bir balkon olduğunu görmekteyiz. Peki bu, bu balkon olması bize ne avantaj sağlıyor? Balkon iş alanı anlamında bize avantajı ne? Çalışanlarımızın aşağı kata zemine inmeden direkt ofisin balkonunda sigara içebilmelerine olanak sağlıyor. Peki bu bize işveren olarak ne olanak sağlıyor? Çalışanlarımızın işten uzak kaldığı zamanı daha daraltmış oluyoruz. Önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Manzara anlamında da ofisimize çok önemli değer kattığı görüşündeyim bu tür geniş ve büyük balkonların. Şimdi isterseniz içeri girip ofisimizle ilgili bazı birkaç ufak detaya da değinmek istiyorum. Ofisin na tamam olduğunu söylemiştik. Ee, şurada yangın alarmı, duman alarmını görmekteyiz. Şey, binada sprinkler sistemi var. Yani suyu fışkırtarak e, yangın söndürme sistemi. Gördüğünüz gibi sistem buraya kadar gelmiş. Siz kendiniz ofisi kiraladıktan sonra bu sistemin geri kalanını tamamlıyorsunuz. Diğer bir özellik ise e, klima ile ilgili sistemin şuradaki borular ve şuradaki boruları gösterebiliriz. Yine klimamızı da biz ofisi kiraladığımızda kendimiz e, takıyoruz. Bu da dizayn anlamında e, yine bize bir kendi beğenimize, kendi isteğimize göre ofisi dizayn etmek anlamında avantaj sağlıyor. Bir de şurada şu tarafa doğru gelirsek bir e, tuvaletimiz.
Ee, örnek ofisimizi izledik. Farklı metrekare ve e, şekillerde, boyutlarda başka kiralık ofislerimiz de mevcut. E, detaylı bilgi almak için beni arayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.